Allahü Teala mealen buyurdu. Eğer şükreder ve iman ederseniz Allah size niye azap etsin ki? Allah şükrün karşılığını verendir, hakkıyla bilendir. Hazreti Nuh peygamber olarak gönderildiğinde kavminde kötülüğe engel olmaya çalışan kimse yoktu. Nuh Aleyhisselam puta tapan kavmini 950 yıl boyunca tevhide çağırdı. Onları ikna edemeyince çaresizce Allah'a yöneldi. Nihayet Rabbinden kendisine büyük tufanın haberi vahyedildi ve bir gemi inşa etmesi emredildi. Bunun üzerine Nuh Aleyhisselam inananlar için bir gemi yapmaya koyuldu. Müşriklerin alaylarına aldırmadan gemiyi bitirdiğinde inananları ve her cins hayvandan bir çifte alarak gemiye bindi. Sonra Allah'ın vaadiyle büyük tufan başladı. Şiddetli tufanda dağ misali dalgalardan kimsenin kurtulma imkanı yoktu. Yalnızca Nuh Aleyhisselam'ın gemisindeki iman edenler kurtulurken inanmayan herkes yok oldu. Recep ayının 10. günü başlayan zorlu yolculuk tam 6 ay sürdü ve Muharrem ayının 10. gününde yani Aşure gününde son buldu. Nuh Aleyhisselam ve beraberinde bulunanlar Allah'ın nimetine şükür için 10 gün oruç tuttular. Zaten Hazreti Nuh her fırsatta çokça şükreden bir kuldu.